Tekrardan merhabalar. Ee, bugün yine Mert'le beraberiz. Denizaltıdan devam ediyoruz. Denizaltının içine e, şu suda giden arabayı satın aldık. Adı neymiş bir bakayım Mert. Hemen e, Toreador.
Merhabalar.
Bilmiyorum, garip bir ismi var. Toreador diye bir şey.
Bunlar şey gibi, o film hangisiydi? Gelecek filmdeki arabalara benziyor.
Aynen. Ha. Tamam, demek istediğini anladım ama ismini
O adı filmi ne bilmiyorum. Gelecek z- zamandan bir gün müydü?
baksana, lastikler falan da.
Öndeki daha iyi <unintelligible>
Aynen, o daha güzel ama onu bir kısa bir sürmüştük şeyde, geçen videoda.
Önceki videomuzda evet.
Bakalım bu nasılmış.
Yine buna benzer bir araba vardı beyaz renkte.
Hı hı, evet evet. O, o da şeydi, tek e, iki kişilikti. Neredeyse birebir aynısı.
Bu da hemen aynen, aynen dört kişilik diye.
Hı hı.
Bari araba tipini farklılaştırsalardı.
Evet. Ama şey, tavan falan komple şey ya. Çok güzel gözükmüş bence.
Evet.
Böyle panoramik.
Yok, güzel zaten de hiç bu aşağılarda da bitki mitki falan yok ya derinlikleri.
Evet. Dalgadan yukarıya çıkamadık. Oo, bayağı şeydeymişiz.
Ne oluyor? Çıkamıyoruz. <chuckles>
<laughs> Evet evet. Dalga var.
Önümüzde bir şey
Orada ne var?
Tekne gibi bir şey var. Uf.
Ha. Başkasının denizaltısı mıydı acaba? Yo, tekne.
Sarı bir şey gözüküyordu, gördün mü?
Efendim?
Sarı renk bir şey gözüküyordu.
Yok, görmedim.
Sarı bir şey vardı orada.
Ha bak şu ra- şey, haritanın sol alt köşesinde tam gözükmüyor. Ee, şöyle göstereyim. Sol alt köşesinde suyun üstüne kalan metre gözüküyor. Ee, sağ altında da suyun derinliğini gösteriyormuş.
Evet. Derinlik.
Evet. O da güzel bir şey olmuş, detay. Şu an mesela yedi metreye on metredeyiz.
Balıklar.
Şey, o ilk gelen arabayı da James Bond'un arabası diye getirmişlerdi.
Evet.
Eski bir filminde vardı onun.
Aynen.
Nasıl çıkacağız?
<unintelligible> Geldi.
X'e mi basıyorduk?
Lastiği yok herhâlde. Var mı? Bunda lastik <unintelligible> O!
Olması lazım. Oo, bu ne?
Turbo turbo.
Acaba suyun altında kullanabiliyor muyduk?
Hangi harfle yaptın? A, çıktı.
E'ye bastım.
on numara.
Oo, oo, oo.
Bence şey denize giderken bunu bas, sonra bir anda döndür.
Bakalım bir deneyelim. Zevkliymiş.
Bas.
Nasıl çeviriyoruz? Çevirdik. Tamam. Oo.
Hmm, suyun üstüne çıkmak için bu.
Alttan yukarıya çıkmak için.
Aynen, yoksa zor çıkıyor ya.
Evet. Ama yine de göremiyorum suyun üstünü.
Ben de göremiyorum. Çıkmıyoruz çünkü. Çıkıp batıyoruz tekrar. Ha, şu an geldim.
Evet.
Kardeşim.
Ha, sol altta da onun dolma oranını gösteriyor. Zaten. Klasik bir araba sesi yapmışlar. Şuradan hemen Pegasus'u arayalım. Ee, o teknemizi deneyelim.
Hangi tekne?
Ee, yeni gelen şu askeri
Hello, Pegasus Lifestyle Management. How can I help you?
Bari savaş uçağı gelseydi ya.
Great. Sir, I'm happy to say it's now ready for you at our nearest harbor.
bir tane büyük bir uçak gelmiş. Yine şöyle çarpa çarpa artık
Kırıldı araba.
geri geri de geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Onu da öğrenmiş olduk. Şuralara bir yerlere gelmiş olması lazım. Şey, Pegasus'u arayıp çağırdım. Düşünsene o teknede giden adamlar bizi görüyor.
Ger-
Diyorlar ne oluyor?
Gerçekte olsa yaparlar ya birkaç yıla. Yapılmayacak bir şey değil aslında. Sadece su almaması, arkaya pervane takmışlar.
Evet. Hop. Ben buraya gitmek istemedim. Ne oluyor? Kendi kendine gitmeye başladı.
Otopilot.
Neyse arabamızı şurada terk edelim.
Geldi.
Oo.
O ne ya? Sahil güvenlik botu gibi o. Ben ineyim en iyisi.
Neyse bunu burada evet inelim. Araba orada dursun. Her zamanki gibi çıkamıyoruz sudan.
Oo, bu ne ya böyle?
Oo. Keşke bunu da bayrağını seçebilseydik.
Şey gibi.
Şey, cehennem melekleri gibi olmuş değil mi?
Aynen, korsanlar falan Somali. Korsanlar gibiyiz.
Dikkat. Önde de varmış.
Yapacak hiçbir şey yok. Önde de iki tane aa,
Yani şey. Ya bu tarz şeyler biraz para tuzağı gibi ya.
oraya
Hani boşuna para harcatmalık şeyler. Hani mesela denizaltı iyi, keyif veriyor şey.
Harbi Rambo gibi.
Ama bu tarz şeyler biraz boş gibi. Bak.
Yani şimdi ben bunu aldım kime satı? Satarsam polis geliyor. Gidelim başkalarını öldürelim bari.
Aa. Tabii aşağıda gidiyor. Şey güzel ama bak senin saklandığın yer.
E, tabii canım bura on numara.
Bak mesela teknenin hızı da yok.
Aynen. Çok ağır gidiyor.
Yok abi.
Şimdi bir sahil güvenlik gelse ölecek.
Demin altından geçtiğimiz tekneler bunlarmış.
Ha evet. Mesela böyle ateş etmişler. Burada jet ski'ye binen vardır bakayım.
Öldü mü? Oo.
Burada bile.
Çabuk patlatıyor.
Diyorum ya Somali
Ba- battı jet ski.
dalgadan görünmüyor. Ha,
<laughs> Arkada kaldı. Kaçtılar. Şansları varmış. O zaman şöyle bir şey yapalım.
harbi korsan gibi.
Hızlıca tekne, e, uçaklarımızın yanına gidelim. Yavaştan onları da gösterelim. Ama ilk önce oraya gitmek için
Helikopter çağır da.
bir şey evet, çağırmamız gerek.
You're gonna have to do without for now. I can't get over there.
Şimdi şöyle bir karaya çıkaralım. Çünkü bu hızla hiçbir yere gidemeyiz.
Helikopter çağır da ben oyalayayım.
Tamam. Ee, ama yıldız varken şeye de giremeyiz.
Yok yok şey yaparım ya. Bağlantıları ararım.
Geldi. Aa, bu tek kişilik.
O ne abi?
Pegasus değil. Tamam, sen buna binersin.
Tekne
Bunu sürebilirsin değil mi?
You calling for some wheels?
tabii canım.
I'm Johnny on the spot.
Tamam.
I'll hook you up.
Sen ne yiyince?
I'll get there as soon as I can.
Şey çağırıyorum. Başka bir şey.
Lester neredesin Lester? Aha füze atıyor.
E ben çağırdım.
Bana mı attılar onu?
Yok lan, ben attım onlara.
Tamam. Hallettim.
Opresöre binmem lazım.
Sen neredesin bakayım? Hı.
Şeye doğru git. Polisleri kaybet. Havalimanına doğru. Ee, ama şey askeri havalimanına doğru.
Ha, sola doğru.
Aynen.
Askeriye yani.
Aynen.
Tamam gidiyorum ben. Bu ne ya? Çok dandik bir şey çağırmışsın. Şey gibi ya. Oyuncak uzaktan kumandalı.
Evet evet. Aynı o şekil.
Sürerken de öyle yani.
Evet.
İnşallah yıldızlar gider. Senin gitti mi? Abi leşleri aradım ben. Gitti. Hı. İyi yapmışsın, ben de arayayım. Seninle mi uğraşacağız ya? Ee ben geldim geri, böyle olmaz bak. Ha bekle o zaman. Bir araba bulmaya çalış. Oraya yakın arabayla gideriz. Kapısı neredeydi bunun? Sağdaydı. Nasıl helikopterle uçuyorum, bana anons geçmediler. Gidiyorum. Belki şeyden dolayıdır. Aynen. Sıkıntı yok aynen. Taş yapayım. İyi gidelim. Aa, F on altılar falan da var. Patlayacak herhalde. Patlayacak abi, ben patladım. Neyse kurtuldum. Ya yan döndü helikopter. Ben buradan acaba F on altı kaçırabiliyor muyum? Gel gel, yok bence şimdi hiç kaçırma. Yok kaçırmıyorum da. Şeye bakalım gel. Hangara doğru gel.
Bu opresör çok iyi bir şey ya.
Ne o?
Uçan motor.
Hmm, evet. Beni bir al ya ben.
Evet, alabiliyor muyum?
Alamıyorsun onu tek kişilik herhalde de. Arabada çalmayayım şimdi neyse. Geldim sayılır.
Aynen.
Bunu buraya mı geliyoruz hangara mı?
Yo, hangarın içine. Dur bakalım şimdi. Buraya gelmiş olması lazım. Evet, şimdi hangara geldik. Storage'dan Yeni gelen şeylerin adına bakabilir misin? Neymiş? Dur bakalım.
Nerede?
Ee, internetten Warstock. Ee, R O seksen altı ile Antilator. Tamam. R O seksen altı. Oo, çok yer kaplıyor. Tamam, bir kere çıkaralım. Sürelim.
Bu fena.
Bu ne böyle ya?
Fena bir şey bu böyle.
Vallahi.
Ee, F'ye basıyorum.
Direkt içine bindim.
Ha uçtun sen. Gördüm. Aa tek kişilik.
Armor. Nasıl?
Kişilik abi.
Tek kişilik mi?
Hmm, tek kişilik.
Nasıl ya?
Abi bu tek kişi zevk çıkmaz ki.
Race handling. Yine araba gibi şeyler seçiyoruz ya. Şey, hızlandırma falan filan. <laughs> Ukrayna Hava Yolları sembolü.
Moda dehşet bir şey ya. Ve gerçekte böyle bir şey var mı? Baksana motor falan. Oğlum binemiyorum ben buna.
Exit the hangar. Ben bir çıkayım, sen de gel. Ee, çıkınca bakalım, deneyelim.
Yok.
Garip bir yerden. Yo, iki kişilik yeri var ya. Sağda.
Evet var, ben de gördüm. Zaten şaka yaptım mı bilmiyorum ama denedim olmadı yine. Geliyor.
Ben gelemiyorum o tarafa. Kanatlar çok büyük.
Olmadı F on altı alır takip ederim ya. Koş anam koş. <clears throat>
Çok büyük bir uçak ya.
Direkt içine aldı ama. F.
Binilmiyor mu?
F'ye basıyorum.
Allah Allah.
Of.
<laughs>
Motora geldi mi?
Evet. O zaman ben bir uçurup geleyim, sonra bir helikopteri deneriz.
Tamam, bir saniye bir daha şu olsun. Aa uçmadım. Hı.
Bakalım.
Of.
<laughs>
Oo.
Cluster bomba şeyi var. Arka arkaya pıt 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 bomba atıyorsun. Önceki uçakta da vardı. Çok güzel bir şey aslında ya.
Hmm.
Yavaştan geri geleceğim. Bu Tony Stark'ın evi. Dağın üstünde. Ama atacağın yeri önceden hesaplaman gerekiyor ya. Çok güzel. E patlamadı attıklarım. Kuru sıkı yapmışlar. En son attıklarım patlamadı.
Yanıltıcı bomba da var ha.
Nasıl?
Yani sana kilitleniyorlar atıyorsun ya, o bomba da var.
Aha. Aynen. O demin kalkarken ilk attığım şey oydu.
Görüyorum seni. Silah dağın arkasına geç.
Çok güzel bir şey aslında. Uçak.
Bir şey diyeceğim. F on altı alsam polis gelir mi ya?
Evet, direkt gelir.
Niye ki?
Büyük ihtimal direkt dört yıldız olur.
Deneyelim bakalım. Geliyor musun sen?
Geliyorum. Aha. Helikopteri kaldıralım. İstiyorsan alma hiç. Hey!
Hangara mı gel?
Allah Allah Allah.
Allah öldü. Oo iyi lan, patlamadı ha.
Motor kapandı. Sekiyor. Yine abi. Böyle uçak olmaz olsun.
Ses.
Bu tarafta kapısı varmış. Yeni gördüm. Denemek ister misin bilmiyorum.
Sanmıyorum kanka o. Her yerde F'ye bastım olmalı.
Evet, bence de olacak olsaydı olurdu.
Şu an F on altı gidiyor herhalde, baksana sesi.
Aha, yavaş yavaş çıkarıyorlar. İşte kumanda olduğu zaman her şeyi böyle yavaş, hızlı, istediğin gibi hareket ettirebiliyorsun. O güzel bir şey.
Aynen.
Sen çıkar, ben bekliyorum.
Tamam. Hangardaki bütün yeri kapladı ya. Yani burada neredeyse bir sekiz uçaklık falan yer var. O kadar büyük. Ve gereksiz bir uçakmış bence yani.
Saçmaydı evet.
Evet, diğer uçağın adı neydi?
Bu oyunda F otuz beş var mı?
Ee, bilmiyorum. Ne desem yalan olur. Evet, diğer uçağın, e, helikopterin adı Antilator. Yeni helikopterimizi deneyelim bakalım bunun neyi varmış.
Ah, let's get his bird some wings.
Ee, armor diyor. Armor'ını takalım.
What's the vision here?
Engine. Handling. Şey diyor. Spray. Çok da önemli bir şey değil. İkincil silah. Ha. Kitlenen füzeler, bir de tık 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 hızlı hızlı atan füzeler. Hangisi iyidir sence?
Tık tık.
Ya bence de.
Just keep that one away from the civilians, right?
Değil mi sen şu an ne yapıyorsun?
Şimdi çıkıyorum.
Modifiye mi yapıyorsun?
Ha şey e, bana yaptırıyordu şeyi, uçağı.
Işık mışık yok bunda ya. Bu güzel benziyor. Baksana bu harbi öyle zaten. Marina istiyor.
Binebildin mi?
Sat uçağı. Arkaya bindi ya. Dur bakayım.
Ha, yanıma binmeyi dene.
Tamam oldu.
Bak yandaki şeyleri görebiliyor musun? Silahları.
Görüyorum görüyorum roketler.
Kapatıp açabiliyorum yerlerini. Çok güzel bir şey olmuş. Şeyleri de kapattım, tekerlekleri. Hızlı gidiyor. Bu gerçekten tam filmlerdeki gibi bir uçak olmuş.
Aynen.
Şu füzeleri sen kontrol edebiliyor musun?
Yok, hiçbir şey demiyorum.
Şu an.
Yok.
Yok. Ee, şuradan Vehicles'tan
Bir işaret tuşuna bassana bir.
şu an yapabiliyor musun?
Yok.
Hangi işaret tuşu?
Fena. Peki şu yandakiler roket mi? Aynen.
Evet. Çok güzel.
Tık tık tık. Bunlar da patlayıcı mermidir herhalde. Patlama efektleri falan çok güzel.
Baksana abi. Yok bu güzel olmuş. Harbi güzel olmuş.
Evet, bakalım incelemediğimiz bir şey kaldı mı? Ne vardı? Helikopter, tekne, uçak, denizaltı, içindeki denizaltı ve araba. Şu aracı incelemek istemiyorum. Herhangi bir şey yok. Satın da almadım. bir milyon dolar para vermek istemiyorum onun için boşuna. Ee, bu bölümlükte bu kadar olsun. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Senin söylemek istediğin, eklemek istediğin bir şey var mı Mert?
Tarz videolar için her zaman yorum yapabilir, beğenebilirsiniz. Sizin görüşleriniz bizler için çok önemli. Sağlıcakla kalın, iyi günler dilerim.
İyi günler.